Futbol Analiz'e hoş geldiniz. Beşiktaş Mersin İdman Yurdu'nu Ankara'da ağırladı ve iki birlik bir galibiyet elde etti. Bakalım bu maçtan öne çıkan sayılar ve şemalar neler? Öncelikle tabii Atiba'nın yokluğunda Oğuzhan ilk on birde görev yaptı. Acaba burada orta sahadaki Veli, Oğuzhan ve Sosa arasındaki görev dağılımı nasıl olacaktı? Veli mi savunmaya en yakın oyuncu olacaktı yoksa Veli ile Oğuzhan o defansif rolü beraber paylaşacaklar mıydı? Onu merak ettik. İşte burada Veli ile Oğuzhan'ı e, yan yana görüyoruz aşağı yukarı. Yani e, Oğuzhan tam anlamıyla Atiba'nın rolünü üstlenmeye çalıştı maç boyunca, oyunda kaldığı süre boyunca bunu söyleyebiliriz. Karşılaşmayı üç ayrı bölüme ayırabiliriz. İlki sıfır sıfır devam eden bölüm. Yani Beşiktaş'ın golü bulduğu otuzuncu dakikaya kadar. Beşiktaş'ın hücumda biraz daha aktif olduğu, ceza alanına daha çok yaklaştı ama çok çok büyük bir üstünlük kurmadığı bir bölümdü bu. Beşiktaş golü bulduktan sonra maçın ilk yarısında o kalan on beş dakikalık dilimde ise roller çok yüz seksen dereceden fazla bir şekilde tersine döndü. Mersin İdman Yurdu ceza alanına daha çok top gönderdi. Beşiktaş daha az. Hücum bölgesinde Mersin İdman Yurdu Beşiktaş'tan çok daha fazla topla oynadı. Topla oynama oranları zaten yüzde elli yediye yüzde kırk üç oranında e, aşağı yukarı değişti ve ilk yarı bir sıfır sona erdi. Ancak ikinci yarıda bu durum, bu oyun böyle devam etmedi. Bu ikinci yarıda iki takımın da topla oynamalarının ağırlık merkezi oyunun önemli bir bölümü Mersin Kalesi'nde oynandı. yüzde kırk oranında Mersin Kalesi'nin önünde geçti karşılaşma. Beşiktaş Kalesi'ndeki toplu oynamaların toplamı ise sadece yüzde on yedi idi. Burada e, ceza alanına atılan toplarla devam edelim. Burada ilginç bir ceza alanı içinde toplarda burada ilginç bir durum var. Beşiktaş on bir, Mersin İdman Yurdu altı. E, ikinci yarı sayıları bunlar ama Sinan Kaloğlu ceza sahasında iki kez topla buluştu. Bunlardan birini gol yaptı. Bu da maçın altmış birinci dakikasıydı ve Mersin İdman Yurdu'nun ikinci yarıda kırk beşten altmış ikinci dakikaya kadar ceza sahasındaki ilk topla buluşmasıydı bu. Ve o da golle sonuçlandı. bir bir oldu. Sonra zaten üç dakika sonra Demba Ba'nın golüyle e, tekrar Beşiktaş öne geçti. Ceza alanına gönderilen toplara bakalım. Burada da e, özellikle Gökhan Töre'nin performansına dikkat çekmek istiyorum. Başarı oranına Gökhan Töre tam on top gönderdi ceza sahasına ama burada daha önemli olan e, yedisinde isabet sağlaması. onda yedi, yüzde yetmiş hakikaten ceza sahasına gönderilen toplarda çok fazla alışık olmadığımız e, bir yüzde. Bunlar ceza alanına gönderilen toplar. Bir de ceza alanına paslara bakalım. Yani bölgeye değil doğrudan oyuncuya e, gönderilen toplarda Olcay burada ön plana çıkıyor. Ceza alanına dokuz pas ki bir oyuncunun ceza alanına sekiz dokuz pas attığına çok fazla rastlamıyoruz Süper Lig karşılaşmalarında. Ve bunun da yine e, altısı isabetli.
Olcay'ın ceza sahasına pas ortalaması maç başına iki nokta iki bu maça kadar. Onu da belirtelim Olcay'ın hücumdaki e, aktifliğini söylemek adına. Pas bağlantılarına baktığımızda e, yine burada e, Sosa ile Gökhan Töre arasında ciddi bir pas bağlantısı olduğunu görüyoruz. Sosa'dan Gökhan Töre'ye on sekiz pas gitti. Beşiktaş'ın en güçlü pas bağlantısı bu oyuncular arasında gerçekleşti. Gökhan Töre'den de Sosa'ya yine on beş pas gitti. Son olarak hücumda rakipten kazanılan toplara bakalım. Ee, burada tabii sadece hücum bölgesi, yani şu bölgede Beşiktaş'ın kazandığı top sayısı dokuz. Yine bu da sezonun en yüksek değeri Sivasspor maçıyla birlikte ve ilginçtir, Sivasspor maçı da yine Ankara'da e, bu statta oynanmıştı sevgili seyirciler. Beşiktaş Mersin İdman Yurdu maçından öne çıkan sayılar ve şemalar böyle. Tekrar görüşmek üzere.